Akşam erken iner mahpushanaya. İner yedi kol demir yedi kapıya. Birden ağlamaklı olur bahçe, karşıda duvar dibinde üç dal gece sefası, üç kök hercai menekşe. Kürdün gelinini söyler Malta'da biri. Bense Volta'dayım ranza dibinde. Ve hep olmayacak şeyler kurarım. Gülünç, acemi, çocuksu. Vurulsam, kaybolsam derim çırılçıplak bir kavgada. Erkekçe olsun isterim dostluk da düşmanlık da. Hiçbiri olmaz halbuki geçer süngüler namluya, başlar gece devriyesi jandarmaların. Hırsla çakarım kibriti, ilk nefeste yarılanır cigaram. Bir nefes alırım dolu, bir nefes kendimi öldüresiye. Biliyorum sen de mi diyeceksin ama akşam erken iniyor mahpushanaya. Dışarıda delikanlı bir bahar, seviyorum seni çıldırasıya.
Herkes için haber.